Merhabalar arkadaşlar, şimdi Project Flight'ın P F A T C Network'ünde nasıl uçuş yapılır onu göstereceğim. İlk olarak bu Discord serverına girmeniz lazım kuleyle konuşabilmeniz için. Ee, onun linkini aşağıda bırakacağım. Ardından oyundan Project Flight'a girdiğinizde arkadaşlar Server Hopper'a basıyorsunuz. Buradan e, I D'sini de ya- yazacağım açıklamada arkadaşlar. Bu server'a giriyorsunuz. Şifresini de aşağı yazacağım. Public A T C. Sonra menüye, menüye geldiğinizde Fly Now diyorsunuz. Free Flight diyorsunuz. Burada uçağınızı seçiyorsunuz. Ben A üç yüz elli ile uçacağım. Mesela gidelim. Turkish Airlines'ı seçelim. Ben buraya geldiğinizde işte havalimanınızı seçiyorsunuz. E G G K. Sonra burada spamlıyorsunuz arkadaşlar uçağınızı. Şimdi eee, şöyle yapayım. Buradan arkadaşlar olduğumuz havalimanının ses kanalına bağlanıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi en yükseğine bağlanacaksınız arkadaşlar. Şöyle approach'a. Ee, sonra biz A üç yüz elliyiz. Turkish ee, ekranını açayım. Şimdi arkadaşlar Turkish iki beş sekiz beşiz. Şimdi flight planımızı, uçuş planımızı göndereceğiz hava trafik kontrolörüne. Sonra buraya geldikten sonra arkadaşlar burada A T I S, A T I S kanalını bulacağız. Burada bir sürü A T I S'ler var. Burada London Gatwick bizimki. Buna gönderiyoruz. Şöyle call sign T H Y iki beş sekiz beş, Departure Stand iki bir bir, Aircraft A üç yüz elli, Flight Rules I F R, Departing buradan E G G T'den kalkıyoruz. Sonra L C L K'ye iniyoruz. Sonra ben on bir bin feet'te. Şimdi arkadaşlar burada routes diyor. Bu routes'u nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar burada A T C Charts diye bir kanal var. Buradan olduğumuz havalimanının chartlarını alıyoruz. Şöyle. Burada A T I S'ten bakıyoruz. Kalkış pistimiz iki altı sol. Yani buradan iki altı sol şey chartını aldık. Bogna bir X. Buradaki waypointlerin hepsini yapıştırıyoruz. Şimdi böyle P F Tracker diye bir yere giriyoruz arkadaşlar. Buradan sonra işte waypointlerimizi yazıyoruz. Kilo kilo viski. Böyle sonra sekiz K K K K S on bir K K S yirmi şey K O O K K S K yirmi beş ve Bogna. Şöyle arkadaşlar, burada flight planımız çıkıyor. Sonra buradan direkt işte Meros. Sonra buradan Krasi. Şimdi arkadaşlar, ineceğimiz havalimanının chartlarına bakacağız. Onun için şöyle geçeyim. Sonra buradan yine chart botundan L C L K'yi alacağız. Ve A T S'inden bakalım L C L K'nin. Bakın, iniş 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 pisti sıfır dört diyor. Yani buradan yine A T C Charts'a gireceğiz. A T C Charts'a gireceğiz. sıfır dört inişleri için kullanılan şeye bakacağız. Bunu kullanacağız. Lubes Nordi Rimex. Aynen şöyle. Ee, Lubes Lubes Nordi Rimex. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, şu Meros'u silebiliriz. Direkt böyle. Sonra şöyle L K altı yüz bir. Tamam, şöyle arkadaşlar, bunu route'umuza yapıştırıyoruz. Böyle şöyle arkadaşlar, pardon. Tamam, gönderdik. Şimdi oyuna geri dönüyoruz. Şurada bir notepad'im var. Şöyle arkadaşlar, işte kalkacağımız pist de bizim altitude'umuz, sonra squawk ve burada işte kalkış şeyleri. Bu da taksi için kullanacağız. Şimdi kuleden iznimizi isteyelim. Burada kuleden şurada bağlandık E G G K approach'a. İsterseniz bir radio check isteyebilirsiniz. Mikrofonunuz nasıl çalışıyorsa. Şöyle mesela Turkish iki beş altı beş radio check. Tamam arkadaşlar, bir saniye, mikrofonu ayarlayamamış. Şimdi ayarladım, tekrar istiyorum. Turkish iki beş altı beş radio check.
Turkish, <clears throat> apologies, Turkish two five eight five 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 five.
Gördüğünüz gibi five by five dedi, yani çok iyi. Eğer mesela kötüyse bir one by five, two by five falan diyebilir. Şimdi I F R'ımızı isteyeceğiz. Yolladık çünkü flight plan'i. Şimdi information alpha olduğu için öyle isteyeceğiz.
Turkish two five eight five requesting I F R clearance to Larnaca with information Alpha on board, stand two one four one, uh, A Airbus A three fifty.
Turkish two five eight five, you are cleared to Larnaca, Bogna one X-ray departure as filed, climb via S I D. Expect flight level one one zero one zero minutes after one one zero one zero minutes after departure, squawk zero, correction, zero six two three.
Clear to Larnaca, uh, following the Bogna one X-ray departure, climb via S I D, flight level one one zero, uh, one zero minutes after departure, squawk zero six two three, Turkish two five eight five. Gördüğünüz,
Turkish two five eight five, read back correct.
gördüğünüz gibi readback correct dedi, yani doğru tekrarladık. Şimdi pushback, pushback iznimizi isteyeceğiz. Turkish two five eight five requesting push and start stand two one one.
Turkish two five eight five, push and start is approved, facing, correction, the tail to the left.
Stand start approved, tail to the left, Turkish two five eight five. Gördüğünüz gibi pushback iznimizi istedik arkadaşlar. Şimdi böyle geriye çekiliyoruz. Gördüğünüz gibi pushback'imizi yaptık. Motorumuzun eee, çalışmasını bekliyoruz. Flap'leri take off pozisyonuna getirmelisiniz arkadaşlar burada. Şimdi eee, şuradan Gatwick'in olduğumuz havalimanının yer chartlarını alacağız. Şöyle. Şu daha iyi. Şimdi burada arkadaşlar biz November'dayız. Şöyle iki altı left pistine taksileyeceğiz. Şimdi hemen onu isteyelim arkadaşlar. Turkish two five eight five, uh, ready to taxi.
Turkish two five eight five, runway two six left, taxi via November, Zulu Alpha.
Taxi runway two six left via November Zulu Alpha, Turkish two five eight five. Şimdi November Zulu Alpha'dan iki altı left pistine taksi.
Apologies, uh, Turkish two five eight five, it, it's gonna be Alpha one, so November Zulu Alpha Alpha one.
Roger, November Zulu Alpha Alpha one, e, Turkish two five eight five. Şimdi yanlış söylemiş arkadaşlar. E, doğrusunu söyledi. November Zulu Alpha Alpha one. Şurada hold short diyeceğiz. Şimdi gidelim. Şimdi hold short diyeceğimiz yere geldik arkadaşlar. Şimdi kalkış için hazır olduğumuzu ve hold shortladığımızı kuleye bildireceğiz. Turkish two five eight five holding short Alpha one.
Turkish two five eight five, winds are gonna be two zero zero four knots, runway two six left, clear for takeoff.
Clear for takeoff runway two six left, Turkish two five eight five. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, line up and wait de diyebilir. Line up and wait derse site gireceksiniz ama kalkmayacaksınız. Ama eğer direkt burada hold shortlarken izin verirse direkt kalkabilirsiniz. Ee, o yüzden şimdi onu yapacağız. Şöyle Toga'ya basalım. yüz elli knot'a falan ulaştığınızda kalkabilirsiniz. Ben birazcık geç çektim göstermek için. Şöyle. Sonra arkadaşlar, iniş takımlarınızı yukarı kaldırıyorsunuz. Şu otopilotu da açalım. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra bu şuradan P F Tracker'dan arkadaşlar radarda kendimizi görebiliriz. Şu Hazel'a falan ulaştığınızda dönmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım kaça? yüz altmış yediye döneceğiz arkadaşlar.
Turkish two five eight five, identified, proceed Bogna one X-ray.
Proceed Bogna one X-ray departure Turkish two five eight five. Tamam, S I D'i takip etmemizi söyledi arkadaşlar kule. Ee, ben geldiğimizde videoyu tekrar açacağım çünkü biraz uzun sürecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hazel'a yaklaştığımız için ben bu otopilottan dönmeyi başlatıyorum. yüz altmış yedi flaplerimizi yukarı çekebiliriz arkadaşlar şimdi. Gördüğünüz gibi döndüğümüzü gösteriyor. Sonra işte böyle takip edip böyle geleceğiz geleceğiz tak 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 böyle ineceğiz. Buradan da izleyebilirsiniz. Ben bunu mesela yan ekranıma koyacağım. Böyle buradan görebilmek için. Şöyle dönüyoruz ekranda da böyle. Artık bu e, Gatwick'in chartlarını kapatabiliriz. Gerek yok artık.
Şimdi arkadaşlar e, nerede? Burada yaklaştığımız için bakalım ne tarafa döneceğiz. yüz otuz beş, yani buraya geliyoruz.
Air France,
Sola, sola yüz otuz beş dönüyoruz. Şöyle.
Air France two seven eight three. Air France two seven eight three, stand two one one, service eight seven nine, uh, information Alpha, requesting clearance to Larnaca.
Seslerini birazcık kıstım arkadaşlar. Şöyle.
Last station calling for clearance, standby.
Ve arkadaşlar bu S I D'in son noktasına geldiğinizde artık buradan cruise hava cruise seviyenize gidebilirsiniz.
Air France two seven eight three, uh, wait, was it you?
Şimdi onların sesini kapattım çünkü şey yapıyor. Böyle şu Bogna'ya ulaştığımızda bakalım kaça dönecekmişiz. Şöyle bakalım. yüz altmış, yüz yetmiş diyor. yüz altmış dokuz, yüz yetmiş diyor. Şimdi dönmeye başlıyorum. Şöyle göstereyim. Climb to flight level one one thousand cruising altitude, radar services terminated. Con monitor Unicom one two two decimal eight, Turkish two five eight five, bye bye. Evet arkadaşlar, ilerlediğinizde eğer bir kule olmazsa şu Unicom'a bağlanacaksınız. Burada ya da Contact Me'den ya da kendiniz bağlanabilirsiniz. Şöyle hızımı üç yüz yirmi falan yaptım arkadaşlar çünkü çok yavaş ilerliyoruz. Sabah yapayım biraz, gece kötü oldu. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuraya ineceğiz. Radardan da hemen bakalım. Gördüğünüz gibi yolumuzu ilerliyoruz. Şu Lubes'e geldiğimiz, yani şu şuraya geldiğimizde arkadaşlar Larnaka'yı kontakleyebiliriz. O zamana kadar görüşürüz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Gindre'ye yaklaşıyoruz. Bu yüzden gideceğiz ve Larnaka'nın ses kanalına bağlanacağız. Larnaca Approach.
Selamun aleyküm. Şimdi bu A T I S'ten bakacağız bunların Larnaca bakalım. Aa, bakalım bakalım bakalım. Lima. Lima olduğu için arkadaşlar şöyle e, şu üç şeyi belirteceğiz ve e, intentions, yani amaçladığımız şey, işte üzerinden mi geçiyoruz, oraya inmek mi istiyoruz, onu söyleyeceğiz. Mesela Turkish two five eight five at flight level one one zero heading one seven zero degrees, speeds two five zero knots with information Lima. Our intentions to land at your airport. We maintain current heading Turkish two five eight five. Ve şu S I D'i takip ettiğimiz için arkadaşlar hemen onu açayım. A T C chart şöyle. Nerede? Şunu Lubes one Romeo Arrival. Şunu sol ekranıma alacağım. Lubes'te altı binde olacağız. Yani altı bine buradan inmeye başlayabiliriz. Hızımızı da düşürelim. iki iki sıfır. bir bir sıfır diyor da bu Lubes'e gitmek için. Bakalım arkadaşlar hemen. Lubes'e şöyle bir altmış üç dönebiliriz. Birazcık hızlı inelim. Arkadaşlar Lubes'e yaklaşıyoruz. Lubes'ten bakalım yüz on döneceğiz arkadaşlar. O yüzden şuradan. Oto hemen bakalım yaklaştık mı? Şöyle yaklaştığımızda arkadaşlar hızımızı yine indirebiliriz şöyle. iki bir sıfır yaptık. Flaplerimizi bir tık indirdim. Sonra yüz on dönmeye burada başlayabiliriz. Şöyle. Birazcık geç oldu gibi ama yakalayacağımızı düşünüyorum. Direct Waypoint Linux Turkish two five eight five. Ne dedi yani? Ee, bakalım Remax. Ha, şöyle. Yani Direct Remax dedi. Direct Remax. Yanlış dedim. Linux dedim. Bittim. Neyse. Ee, şimdi
Turkish two five eight five, descend two thousand.
Descend two thousand Turkish two five eight five. Dedi ki iki bin inin. Yani iki bine inin. Havalimanı arkadaşlar şurada. Birazcık hızlı inmemiz gibi gözüküyor. Şu Remax'e kadar.
Video bayağı uzun oldu ama keşke daha kısa bir uçuş yaparsaydım. İstediğiniz yerden istediğiniz yere uçabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu değil. Sadece örnek olarak gösteriyorum. Pressure decrease speed one eight zero knots Turkish two five eight five. bir sekiz sıfır indirin dedi hızınızı. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Eğer isterseniz arkadaşlar eee, bu network'te işte kontrolörlük de yapabiliyorum yani. Öyle onun bir videosunu görmek isterseniz ya da canlı yayının. Şöyle iniyoruz. Havalimanı şurada hemen arkadaşlar.
Approach runway zero four.
Clear I L S approach runway zero four Turkish two five eight five. Yani arkadaşlar I L S approach'a izin verdi şu an. O yüzden şöyle yapacağım. Hızımı bir altmış beşe indireyim şöyle. bin beş yüze inelim şöyle. bine yapalım. Dönmeye başlayabiliriz. sıfır dört sıfır şeyin heading'i havalimanının olduğu için sıfır kırka döneceğiz. Buraya kadar otopilotla inebilirsin, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bin feet'e inelim. Hızımızı da
Turkish two five eight five, winds uh, three five zero, zero, uh, four knots. Q N H one zero one eight, clear to land uh, zero four.
Q N H one zero one eight clear to land runway zero four Turkish two five eight five. Tamam, iniş iznimizi verdi o zaman arkadaşlar. Burada otopilotu disconnect diyeceğiz ve kendimiz uçacağız. Flaps'ları iyice indirebilirsiniz. Gear'ları da açacağım. Şöyle. Arkadaşlar yaklaşıyoruz şu an.
Şu an, şu PAPI ışıklarına da dikkat etmelisiniz. Mesela şu an çok yukarıdayız. İki kırmızı iki beyaz olduğunda tam iyi geliyorsunuz demek. Butter dedi indikten sonra arkadaşlar şöyle reverse thrustlarınızı açabilirsiniz. Şimdi yavaşlayıp çıkacağız. Şimdi bu Larnaka'nın arkadaşlar e, yer chartlarını açıyorum. Şöyle şöyle göstereyim. Şöyle yer chartlarını açıyorum. Büyük ihtimal Bravo'dan çıkacağız. B'den yani. Çünkü çok ya şey geçindik. O yüzden şöyle sola doğru çekiyorum uçağı. Şöyle çektikten sonra arkadaşlar şöyle getireyim. Şu sarı çizginin
Turkish two five eight five, do you have a preferred gate?
negative, will take any gate. Turkish two five eight five.
Roger, Turkish two five eight five, taxi Charlie Lima and to any gate.
Taxi Charlie Lima to gate of choice, Turkish two five eight five. Mesela Charlie e, Lima dedi. Şöyle gate of choice. Okay. Şimdi hemen göstereyim arkadaşlar ne dedi. Şuradan Charlie, Charlie'den gideceğiz. Şöyle Charlie, sonra buradan Lima'ya gideceğiz. Sonra buradan istediğimiz gate'e.
Break. Air France two seven eight three, turn left heading zero nine.
Arkadaşlar yaklaşıyoruz. Seslerini kapattım. Allah, çok hızlı gidiyoruz. Şimdi şöyle kırk yedi kırk yedi gate'ine yaklaşıyoruz. Arkadaşlar şöyle yaklaşalım. Tamam arkadaşlar, geldik. Ee, motoru kapatıyorum. J'ye bastığınızda bu gate size yaklaşıyor gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like atmayı, eğer çok beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.